Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Da Hood diye bir oyun oynuyoruz. Ve babamın hesabından oynuyoruz arkadaşlar.
Merhabalar.
Baba.
Gördüğünüz gibi babamın karakterindeyim. Ve burası benim evim arkadaşlar. Babamın bulamadığı bu evi ben buldum arkadaşlar. Odası var.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Ama evin içindeki şeyler yok arkadaşlar. Bu, ben bunu zar zor buldum arkadaşlar. Babam bunu bulmakta zorlanıyor ama en sonda ben buldum arkadaşlar. Bilmiyorum ben de arkadaşlar. En çok babam oynuyor. Şunu kilitleyelim ilk önce. Anahtarımız var. Ve bunu kapattık. İlk defa oynuyorum arkadaşlar babamın hesabında. Gerçekten buradan alıyorsunuz şeyleri, çiçekleri galiba evinizin içine de koyabilirsiniz. Mesela bakın ben e, evimin içine koymuştum. Mesela bak böyle buna basıyorsun, bu kadar lira kiralık hem de. İçine bak çok şeyler var. Gerçekten. Şöyle gidelim. Buralarda neler var? Şu kişiye bir tekme tokat atacağım bir dakika. Sen gel, sen gel. İh, ih, ih. Aa, buna da tekme tokat atabiliyormuşuz. Böyle yapacağız. İya, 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 iya. Şah, şah. Böyle tekme atınca ölüyor, bu can azalıyor. Neyse biz silah al alacağız galiba. Bu telefonumuz. Yıldız sohbeti ne? Bakalım. <gasps> Bu ne? Karpuz ayısı. Ne işe yarıyor bu şimdi? Neye gösteriyor? Aa, çok tatlışım. Çok tatlışım. Başka neler var? Kedi. Babam çok güzel, güzellerin güzeli olmuş ya. Bakalım. Çık. Ee, harita. Bakalım. Evet. Biz buradayız. Şöyle döndük. Böyle gittik. Ana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şöyle yapacağız. Sonra da böyle. Hmm. Sen neden burada doğdun? En şanslısın. Sonra da hmm, böyle gideceğiz. Önümüze de silah. Evet. Çıktı bile önümüze. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bakalım ne silah türler varmış buralarda, bir bakalım. Bu ne S M G diyorsunuz? Bu ne işe yarıyor? <gasps> Çok güzel. Şimdi geliyorum lan. Ki korkun benden. Korkun. Tamam, şöyle gidelim. Boş biri bulmalıyız. Aha o işte. Aa, uçtu. Işınlandı ya. Bizim öldüreceğimiz biri olması lazım. Koş. Ben çok yavaşım. Aha, <laughs> öldürüyorum. Yes be. Ben ne S D F? Hayır. Full pös. Zırhım bitti senin yüzünden. Hadi hadi. Ya! Abi ne yapıyorsun? Seni öldürmeye geldim ya. Yuh! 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 Oha! Abicim. Yuh artık. Yuh. Yuh. Bu ne ya? Bunlar uçuyor resmen. Kaç. Kaç kaç. Öldürecekler. İh. Hehehe. Kaç kaç. Ya silahımın kurşunu bitti ya. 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 Ev yapmak baya yap. Eh. Açtık. Tamam. Neye bastım ben? Neye bastım? Öldürmeye gidiyorum. Nay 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 nay.
No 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 no. Nya. Ni ni. Hmm, böyle gidiyoruz dümdüz. Oradan gideceğiz. Ee, di, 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 di. Sonra buradan böyle ananı. Ya! Bisik ya. Bisik ya. Bir beş dakika dedim. Bana düşman oldunuz. Bir beş dakika silah alayım bari abi. Evet. Lan ne? Evet. Şöyle dümdüz daha gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Sonra da böyle gideceğiz. Neden burada küçük yazı? Yok. Şöyle geç. Bundan da şöyle geçeceğiz. Anan ananı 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 ananı. Ya dans edip hemen hızlanıyor ya. Bu ne ya? Bir rahatıma bakamıyorum ya. T menü aç. Burada ödül. Bu ne? Zenta diyor. Ne bileyim Zenta'nı şimdi. Em, <clears throat> koş. Koş. Beni öldürmeye geliyor dedim. Ya işte. Ol işte. Heh tamam. Çok şanslı. Yine aynı kişiler gelmesin. Koş. Koş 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 koş. Ni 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 ni. Burası galiba. Galiba buradan gidip evet. Yolu ezberlemişim ya. Burada ev alsaydım keşke. Şöyle bir bakalım evin evi nasılmış. Bu kimin evi ama? Aa, buradan bir şeyler satın alacağız. Evet, buradan satın alacağız. Bunu satın alacağım. Aa, burası benim evim. <laughs> Artık kimse benim evime giremez artık ya. Burada evimizde ne var? Elimizde. El, el, ol, il, al.
Ee, galiba evimizde o. Koşup alıyoruz. Altı. İşte geliyor. Özel harekat. Şimdi görürsünüz pro kimmiş. Pro, e, haçker kimmiş. Hem bakalım şuralarda kimler varmış da varmış. Hmm, nişan alacağım şuraya. Ee, yok kimse orada. Kimse yoksa biz de uçacağız. Arayacağız. Arayacağız. Ne yapacağız başka? Gerçek. İh. İşte orada, işte orada. Eh, hayır, hayır. Beni vurmayın. Beni vurmayın. Beni vur. Beni vurmayın. İh, hayır. Hayır, nişan alamıyorum ben. Hayır. <gasps> Onu öldüreceğim de. O ışınlanıyor ama. Nereye ışınlanıyorsun o zaman? Tövbe yarabbim. Hemen. O... Ya! Ya sabır, kimse de bulamıyorum. Aha aha aha. Ya kaçma be abiciğim. Kaçma ya. Sen de bir rahat dur yerinde neredeysen artık. Ya sabır. Koş koş koş. Ya! Ya! Ya öldüremiyorum, bunlar uçuyorlar. Altı. Niye bu? Niye bu? Niye bu? Niye? Ne? Göremiyorum. Ne? Ne bu? Ya sabır, ne bu şimdi? Ha, neyse biz bununla oynarız. Em. Uçtu. Uçtu. Beldemez uçtu. Hemen hmm, koşacağız. Koşacağız. Uçacağız. Ve başaracağız. Burada e, evimize bir şey alabiliyoruz mu? Kim arıyor benim şimdi? Ya, ya sabır. Hmm. Altı aldım. Ve buralarda sakin, sakin. Ya! Adam beni görüyor, gel e, ışınlanıyor bildiğimiz. Öldürmek istiyorum, ışınlanıyor ya.
Ya ben ne yaptım ya? Ya! Ya! Koş koş koş. Ya! Ya ben ne yaptım abicim? Ya! Üf! Bu ne ya? Ne biçim arkadaş var burada? Bildiğimiz düşman. Bir arkadaş olursunuz ya. Sizi şeytanlar ya. Açı, açılıyor mu? Allah Allah. Sen öldürme abicim bari. Bu neyse ya. Headless'liler bir de. Dans ediyor sonra uçuyor. Dans ediyor sonra. Ya burada hep Robux'lular var. Bana uçmayın sakın. Bana sakın uçmayın. Sakın uçmayın. Ananı bana neden uçuyorsunuz? Ya! Bir gidin. Evet arkadaşlar, bu arada çok oynadık yarım saattir. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.